Merhaba çocuklar, 6. videomuzda karşınızdayız. Bu haftamızın konusu eşkenar dörtgen. Dediğim gibi dörtgenleri teker teker parçalayacaktık. Paralel kenarı anlattık. Şimdi eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgenin alanı yamuk şeklinde devam edeceğiz. Hepsini tek tek ve ayrı ayrı işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak şöyle özellikleriyle bir başlayalım. Eşkenar dörtgen normal şartlarda paralel kenardaki gibi karşılıklı kenarları birbirine eşit mantığıyla da düşünebilirsin. Ama burada şöyle bir şey var. Arkadaşlar karşılıklı kenarları değil, bütün kenarları birbirine eşit. Gördüğünüz üzere A, A, A ve A olmak üzere bütün kenarları birbirine eşit cisme, geometrik cisme biz ne diyormuşuz? Eşkenar dörtgen diyormuşuz. Aynı zamanda arkadaşlar hatırlarsınız, kareyi de anlatacağım da gerçi. 6. sınıftan veya 5. sınıftan az çok özelliklerini hatırlıyorsunuzdur yine. Köşegenler birbirlerini dik keser arkadaşlar. Köşegenler birbirlerini dik keser. Yani buradaki söylemek istediğimiz olay bu köşegenler DB köşegeni ile AC köşegeni birbirini dik keser. Köşegenler birbirini ortalar. Şekilleri görüyorsunuzdur. Köşegenler birbirini ortalar. Karşılıklı açılar paralel kenarda olduğu gibi birbiriyle eşit. Aynı zamanda karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu gibi köşegenler karşılıklı açıları da eşit bir şekilde ikiye böler. Aynı zamanda köşegenler o açıların açıortaylarıdır. Zaten burada hepsini yazdık. Dediğimiz gibi köşegenler birbirini dik ortalar. Bütün kenarları birbirine eşit. Köşegenler birbirine eşit. Köşegenlerin ait olduğu köşelerdeki açıların da açıortaylarıdır dedik. Yani özür dilerim, köşegenler birbirine eşit demiştim. Eşit değil. Farklı, sadece ortalıyor. Ve köşelerdeki açıların açıortaylarıdır. Gördüğünüz üzere nokta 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 nokta. Yani diyorum ki şurası 30 derece ise burada 30, burada 30, burada 30 derece. Peki o zaman şurası 60 derece ise burada 60, burada 60, burada 60. Aynı zamanda çokgenlerde de söylemiştik. Üç kenarı olan kapalı şekillere biz üçgen diyoruz. İç açılar toplamı 180. Dört kenarı olan kapalı şekillere de dörtgen diyoruz. İç açılar toplamı 360 derece. Onu da yazdık. Çevresine gelince arkadaşlar dört kenarını da toplayacaksınız zaten. Burada çok büyük bir şey yok. Hemen şu basit sorularla bir başlayalım. Ne diyor? Yukarıdaki verilen eşkenar dörtgenin bir kenarının uzunluğunun 23 santimetre olduğunu söylüyor. Şimdi bir kenarı 23 ise eşkenar dörtgen deyince aklımıza ne geliyordu? Dört kenarda birbirine eşit. O zaman burada 23, o zaman burada 23, bu kenarda 23 santimetre olacak. Sorunun devamını okuyalım. Buna göre bu eşkenar dörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Yani çevresinin tamamının kaç santimetre olduğunu söylüyor. Hepsi birbirine eşit olduğu için 23 çarpı 4 dersem eğer 4 defa 23 toplayacağız çünkü 80, 4, 12'den 92 santimetre olarak dört kenarında toplamını görmüş olabilirsin. Hemen sıradaki soruyla devam edelim.
Bakıyorum şekildeki ABCD eşkenar dörtgeninde x kaç derecedir? Arkadaşlar burada eşkenar dörtgenin özelliklerini bir hatırlayalım. 1. İç açılar toplam 360 dereceydi. 2. Köşegenler birbirini ortalar ve aynı zamanda dik keserdi. Hemen bu özelliği görünce şuralara şöyle 90 derece yazasım geldi. 3. Bütün kenarları birbirine eşit. 4. Açılar, o köşegenler açılara ait açı ortaylardır. Allah Allah. Evet, bunlar birer köşegen. Açı ortaylarsa o zaman burası x ise burada x derece. Karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için buralarda x'e x derece. Burası 20 ise o zaman burada 20 derece. Karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için buralarda 20'ye 20 derece diye yazıyorum. Yani bütün özelliklerini yazarken, bütün özelliklerini hatırlarken aslında soruyu da bir bakıma çözmüş olduk. Şimdi şu içerideki üçgene bakarak x'i bulabilir miyim? Bulabilirim. Gördüğünüz üzere şurada bir üçgen oluştu. Doğru mu arkadaşlar? Bir açısı 90 derece, diğer açısı 20 derece. Üçgen iç açılar toplamı 180 olduğu için x'e de ne kalıyor? Bu sayede 70 derece kalıyor. Kolay bir soruydu. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, yine düşünüyoruz. Özelliklerini hatırlıyoruz. Özellik diyordu ki karşılıklı açılar birbirine eşit. O zaman burası x artı şöyle bir şey vardı. Köşegenlerin ait olduğu bu açılar, yani köşegenler o açıların açıortaylarıdır demişti. O zaman burası 37 derece ise burası da 37 derece. Karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için o zaman burada 37 derece, burada 37 derece. Bu bilgileri yazdıktan sonra geri arkadaşlar gördüğünüz üzere D, A, B üçgeni kalıyor ki bu üçgen iç açılar toplamı 180 olduğu için yapman gereken belli. 37 artı 37, 60, 14 daha 74 derece yapıyor. Üçgen iç açılar toplamı 180 olduğu için 180'den de 74 dereceyi çıkarırsam 106 derece olarak x'i ne yapmış oluyorsun? Görmüş oluyorsun. Evet, kolay bir soruydu. Hemen geçelim. X'i soruyordu çünkü. Sorularımızı biraz daha zorlaştırıyoruz arkadaşlar. Alan konusuna zaten bu videoda girmeyeceğim. Onu da söyleyeyim. Online derste devam edeceğiz. Alana paralel kenarda yaptığımızın aynısı olacak bu videomuzda, bu dersimiz. Şimdi eşkenar dörtgen diyor. Eşkenar dörtgenin özelliklerini hatırlarken bir kere bütün kenarların eşit olduğunu biliyorum. Adam buraya iki tane çizgi çekmiş. O zaman burada iki çizgi diyorum, burada iki çizgi diyorum ve buraya da iki çizgi çektim. Yani dört kenarın eşit olduğunu yazdım. Ama burayı yazarken farkındaysanız arkadaşlar AB'nin DE'ye eşit olduğunu söylüyor. Şu DE kenarıyla şu kenarda birbirine eşit. Yani aslında burada bir ne oluşturmuş oldum? İkizkenar bir üçgen oluşturmuş Oldu. Bu bilgilerimizden bir tanesiydi. Devam edelim. Bir tane açı vermiş. 52 derece. Peki bu köşegenler bulundukları açıların açıortayları değil miydi? O zaman burası 52 52 olmayacak mı? Peki bunlar 52 52 derece ise o zaman şurada 52 derece ve burası da 52 derece olacak. Doğru mu? Karşılıklı açılar birbirine eşit mantığıyla yola çıkıyorduk ya. Soru bence bitmeye yakın. Niye? Şimdi benim bir kere buradaki alfayı ya da A derecesini önemli değil. Bunu bulabilmem için üçgenin şu açısını da bilmem gerekiyor. Eğer bunu bilirsem 52 ile bu açıyı toplar 180'den çıkarıp alfayı bulabilirim. Peki hocam burayı nasıl bulacağız? Burayı da şöyle bulamaz mıyız? Sonuçta bakın kırmızı kalemle şöyle etrafından çekeceğim. Şöyle geliyorum, geldim ve geldim. Burada bir üçgen yok mu? Var. Peki bu üçgen, deminki yazdığımız şu kenarlar birbirine eşit derken farkında olmadan bir ikizkenar üçgen çıkarttık ortaya. Peki ben 180'den eğer 52'yi çıkarırsam 128 derece kalmayacak mı? Evet, 28, 52 daha 80, 180 doğru. 128 derece kalacak. Peki bu 128 derece bu iki açının toplamıysa bu açılara 128'i 2'ye bölersem 64 ve 64 şeklinde kalmayacak mı? Kalacak. Hocam siz şunu çok söylemiştiniz. Şu bir doğru olsun. Doğrunun etrafında herhangi bir nokta etrafında yarım tur atarsam 180. Şöyle tam döndüğüm takdirde 360 derecelik bir yol kat etmiş oluyoruz. O zaman buranın tamamı şöyle gösteriyorum. 180 derece. Bakın kırmızıyla şöyle boyadım içini. Buranın tamamının 180 derece olabilmesi için şu açıyı bulabilmek için 180'den 64'ü çıkartmaz mıyız arkadaşlar? Evet, 64'ü çıkartırız. Çıkaralım. 16 mı kalıyor? 116 kalıyor. Doğru mu arkadaşlar? 116 derece gördük. O zaman şu açının artık 116 olduğunu biliyorum. Peki bu açı 116 derece ise tekrardan üçgen iç açılar toplamı 180 mantığından yola çıkarsam 116 artı 52 toplayalım. 168 yapıyor. Üçgenin iç açılar toplamı 180'di. Bakın burada bir üçgen oluşuyor sonuçta. A, B, E üçgeni. 180'den de 168'i çıkarırsam bu alfanın ya da A'nın 12 derece olduğunu görmüş oluyoruz. Güzel, mantıklı, tatlı bir soruydu. Bu soruyu tekrardan çözmenizi istiyorum videoyu durdurup. Devam edelim. Sıradaki soruya geçelim. Evet arkadaşlar, yine deminki soruya benzer güzel bir soru daha. Şimdi eşkenar dörtgen dediği zaman eşkenar dörtgenin bütün özelliklerini bir hatırlayalım. Hatta hepsini hatırlamayalım. Önemli olan şunu bir hatırlayalım. Köşegenler birbirini dik kesiyordu. Bunu unutmayalım çocuklar. Eğer köşegenler birbirini dik kesiyorsa burası 90, burası 90, burası 90 ve burası 90 derece olmayacak mı? Çünkü bakın AC ve DB birer köşegen. Peki hocam bura 90, bura 50 ise topluyorum 140, 180 olabilmesi için şu açıya 40 derece kalıyor. Doğru. Daha soruyu bile okumayacağım bak.
Burası 40 ise bunlar açıortaylarmış, eşit olduğunu söylüyor. O zaman burada 40 hocam. Evet, bu da doğru. Peki hocam 40 40 daha 80. Şimdi şu üçgene bakıyorum. Bakın burayı şimdi sileceğim birazdan. Şurada bir üçgenim var. Doğru mu? Şimdi ben bu üçgen doğrultusunda üçgen iç açılar toplamı 180 olduğu mantığını da göz önünde bulundurursam 90 burada, 80 de burada. Şu açıya 10 yazarsam 10, 80 daha 90, 90 daha 180. Sonuçta D, A, E üçgenin iç açılarını da sağlatmış oldum. Burada yine de sıkıntı yok. Hocam soru gittikçe çorap söküğü gibi geliyor. Şimdi AC bir köşegen değil miydi? Burası 10'sa burası da 10 değil mi? Doğru. Çünkü açıortaylarda doğru mu köşegenler? Hocam bunlar 10'a 10'sa karşılıklı açılar ve kenarlar birbirine eşit olduğu için bunlar da 10'a 10 olmayacak mı? Peki bura 90, burası 10'sa şu açıda zaten 80. Sonra karşılıklı açılar birbirine eşit. Bunlar da 80'e 80 şeklinde yazdık. Vallahi sadece bildiklerinden yola çıktım. Daha soruyu okumadım. Sadece eşkenar dörtgeni gördüm. Köşegenler birbirini dik keser dedim. 90'ı yazdım ve gerisini getirdim. Belki fazladan bulduk bazı şeyleri. Devam edelim. AC ve BD köşegen demiş. Onu okumuştum ben demin zaten, görmüştüm. DF açıortaydır. Görülüyor. 2 eşit oldu. Onda da sıkıntı yok. DFE 50, onu da soruda gördük. Olduğuna göre BCD. Biz yine farkında olmadan soruyu çözdük arkadaşlar. Bakın B, C, D. O zaman şu arada kalan açıyı mı soruyor? Cevabımız belli arkadaşlar. 20 dereceydi. Yani güzel ve kolay bir soruydu. Şöyle burada ufak bir şey daha söyleyeceğim gençler. Şimdi burada örnek veriyorum. Şurada bir tane 10'u buldum mesela. Biz şuranın 10 olduğunu görmüştük ya. Hadi eşkenar dörtgen üzerinden hatırlamadık. Karşılıklı açılar eşit hatırlamadık. Yine bunlar paralel olduğu için karşılıklı kenarlar. Şurada yine bir ne görüyoruz gençler? Bir Z kuralı görüyoruz. Buraya 10 deyip yine bunlar açıortay mantığından şuraya yine bir 10 yazabilirsin. Yani matematikte bir soruyu çözmenin bir tane yolu yok. Birçok yolu var. Bilginiz olsun. Hemen devam edelim şu soruyla o zaman. Arkadaşlar ABCD eşkenar dörtgen diyor. Bakın yine eşkenar dörtgen durduğum zaman, gördüğüm zaman yerimde duramıyorum. Abi bir kere şunu biliyorum. Şunlar köşegen mi? Soruda yazılmamış ama bakın gördüğünüz üzere D'den B'ye, A'dan C'ye birer köşegen. Ya bu eşkenarsa o zaman bura 3x'e 3x hocam. Bunun karşıları da aynı hocam. 3x'e 3x. Hatta burası 2x ise köşegenler buldukları açıların açı ortaylarıydı. Hocam karşılıklı açılar da eşitti. 2x'e 2x. Hatta yetmez. Hocam köşegenler birbirini dik keser. Bakın 4 tane 90 derece.
Vallahi ne biliyorsam onları yazdım. Şimdi soruyu okuyorum. DAC 3x vardı soruda. 2x onu da görmüştüm. Olduğuna göre ADC kaç derecedir? Aslında biz yine soruyu çözmüş olduk. ADC dediği yer şurada bir 4x'lik bir açıyı soruyor. Önce x'in kaç olduğunu bulalım. X'in kaç olduğunu bulmak için de yine birçok yol var. Ama ben şuradan bir tane üçgen seçmek istiyorum sadece. Gördüğünüz üzere şöyle etrafını çizdim. Üçgen iç açıları toplamı 180 derece değil miydi arkadaşlar? O zaman başlıyorum. Şurada bir 90'ım var. Artı 3x, 2x daha 5x eşittir 180 derece. Peki 90'la kaç 90 kaç tarafa atalım? Eksi 90 olarak 5x eşittir 90. 90'ı da 5'e bölelim. X eşittir 18 arkadaşlar. Artık x'in 18 olduğunu biliyorsun. Peki senden istediği nedir? ADC. Peki ADC. Demin de söylemiştim. 4x'lik bir açıyı istiyor bizden. X de 18 ise 4 çarpı 18'den burası 72 derece olacaktı arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu soruları durdurup durdurup bir daha çözmenizi istiyorum sizden. Hemen bakıyorum. Yukarıdaki şekilde ABCD bir eşkenar dörtgendir. Yine dayanamadım. Bakın arkadaşlar, eşkenar dörtgeni görür görmez şöyle bütün kenarların eşit olduğunu biliyorum. En azından bunu yazdım. Tamam. Ve ABCD eşkenar dörtgeninin çevresi 60. Allah Allah. İyi de zaten dört kenar eşitse ben 60'ı 4'e böldüğüm takdirde her bir kenarının 15 santimetre olduğunu görmez miyim? Görürüm. Bunu da yazdım. Bildiklerimi kullanarak ilerliyorum. Peki BCD üçgenin çevresi ise 55. BCD dediği üçgen neresi? Hemen bakalım. BCD üçgeni. Şöyle mi oluyor arkadaşlar? Evet. Buranın çevresinin 55 olduğunu söylüyor. İyi de zaten burada iki kenar belliydi. 15 burada, 15 de burada, 30. 55 olabilmesi için o zaman bu köşegene 25 kalmadı mı? Kaldı. Devam edelim. Soruyu okuyalım. Buna göre BD kaçtır diyor. Zaten biz yine farkında olmadan soruyu çözdük arkadaşlar. Bu şekilde çözmenizi rica ediyorum. Yani bir okurken soruyu her gördüğünüzü, her bildiğiniz şeyi bir hemen uygulayın soru üzerinde. BD'ye kaç kaldı o zaman? 25 santimetre kaldı. Kolay bir soruydu, güzel bir soruydu. Evet, bu daha da güzel bir soru arkadaşlar. Hemen bunu bir okuyalım. ABCD eşkenar dörtgen diyor. AE açıortay diyor. Gördüğünüz üzere AE açıortay var. 57 derecemiz AED 57 derecemiz soruda var. Olduğuna göre alfa kaç derecedir diyor. Her şey karşımda. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda neyi bulacağım? Alfanın ya da A açısının kaç derece olduğunu göreceğim. Ben yine bildiklerimi kullanmak istiyorum ama şimdi bu soruda çok bir şey verilmediği için ben soruya şöyle başlayabilir miyim? Şimdi bunların açıortay olduğunu biliyorum çocuklar. Eğer bunlar açıortaysa Ben örnek veriyorum, buraya y derece dersem buraya da y derece kalmayacak mı? Kalacak, doğru mu? Y'ye y, 2y oldu. Peki hocam şurası 2y ise açıortaylıktan, çünkü sonuçta bakın şurası bir ne? Köşegen. Eğer burası 2y ise burası da 2y olacak. Hocam yetmez. Bunların karşılıklı açıları da 2y'ye 2y'ydi. Doğru arkadaşlar. Oradan bazılarının sesini duyar gibiyim. Hocam soru bence bitmiş. Niye bitmiş? Bakın kırmızıyla çiziyorum şu anda. Şurada bir üçgen var. Evet. Bu üçgenin bir açısı belli. Y. Bir açısı belli. 2y. Şurayı da biliyorum. Buranın tamamı 180 değil miydi? O zaman ben 180'den 57'yi çıkarırsam geriye 123 derece kalmayacak mı? Kalacak. O zaman burası 123 derece ise şuradaki çizmiş olduğum, kırmızıyla çizmiş olduğum üçgen doğrultusunda, bakın burası önemli. 123 artı bir tane y artı 2y de buradan geliyor. Peki bunların hepsinin toplamı üçgen olma şartı zaten 180 derece olmayacak bu üçünün de toplamı. Evet. Evet, o zaman arkadaşlar bu 2y artı y yani 3y'nin kaç olması lazım? Bunun karşı tarafı eksi diye attığın zaman 57 derece olması lazım. Hocam soru bitti. 57'yi de 3'e bölersem y'nin buradan 19 olduğunu görebiliyorum. Y 19 ise soru zaten bitmiş oluyor arkadaşlar. Artık nereden çözdüğüne bağlı. 19 çarpı 2, burası kaç? 38. 19 çarpı 2, buralar 2'ye 2'ydi ya. Burada 38. Sonuçta bakın şöyle burada bir ne var? Bir üçgen var, doğru mu? Üçgen iç açılar toplamı kaçtı? 180'di. 38 artı 38, 60, 16 daha 76. Üçgen iç açılar toplamı 180. 180'den 76'yı çıkarırsam 104 derece olarak alfayı bulmuş olabilirim arkadaşlar. Tabi burayı bulmanın tek bu yolu da iki. Birçok yolu var. Şuraya da 19 yazabilirdik y yerine. Bu sefer de B, A, E üçgenini ele alırdık. 19'da 57'yi toplar 180'den çıkarırdık gibi gibi birçok farklı yoldan çözebilirdik. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Bence bu soruyu bir daha çözmenizi istiyorum. Devam edelim. Tahtamızı temizleyelim arkadaşlar. Hemen size bir şey göstereceğim. Tahtayı temizledikten sonra <coughs> dediğim gibi hani paralel kenarı da aynı böyle yapmıştım. Paralel kenarı anlatmıştım. Alanını online derste devam ediyorduk. Aynı şekilde eşkenar dörtgene bir giriş yaptık, anlattık. Alanını yine online derste devam edeceğim. Şöyle eşkenar dörtgende alan dedim, online ders dedim. Devam ediyor. Daha birçok sorumuz burada var arkadaşlar. Onun için bunlar online derste devam edeceğiz. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı izleyin, derslerinizi çalışın. Sağlıkla kalın, evde kalın.